Şey olalım. Meşhur bakarız biz.
Bluetooth'la bağlanırız ha, ne olacak?
Merhaba arkadaşlar. Megane bir aracımızdaki kaset çalar teybimize U S B modül bağlıyoruz. Ee, yaptığımız işlemlerden iki tane hoparlör çıkışı ve on iki volt çıkışı almakta. Ee, çipimizin ismi neydi la bu çipin ismi? <laughs> Ulan yavşak çekip durma.
Bir dakika.
Kapat lan şunu. Kapat onu, kapat.
T E A sıfır altı Bu sembol okuman lazım.
Bir kağıda yazsana.
Tamam ben o, o iyi aldığım şey.
Bakayım bir. Bakayım, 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 merak ettim.
Hadi göster. Yok lan tamam kaçırdım orayı ya.
Bakayım.
Çekmedim <laughs> vallahi çekmedim.
Bunun için T E A sıfır altı yetmiş altı T, yani Trabzon, Edirne, Adana sıfır altı yetmiş altı Trabzon e, isimli entegrenin bir ve on altı numaralı e, sağ ve sol ses çıkışlarına iki bağlantı aldık. Center, yani ortak olan ucu kullanmadık. Görmüş olduğunuz iki kablo e, bir numara ve on altı numaralı bacaklarına lehimlendi entegrenin. E, sağ ve sol olarak ses çıkışı alındı buradan. Daha sonrasında teybin arkasından siz de nereden isterseniz oradan alabilirsiniz. E, biz kontakla birlikte açılıp kapanabilen bir on iki volt çıkışı bulduk. Şu an gayet net, net bir şekilde gözüküyor. Bununla da modülümüzün elektrik bağlantısını sağlıyoruz. Daha sonra da montajını yapacağız inşallah. Cihazın çalışma özelliği şu şekilde. Boş kaset çalar. <clears throat> E, teybe verildiğinde kaset çalar devreye giriyor. Kaset çalar boş olduğu için ses sinyali olmuyor. E, bu ses sinyalinde yani A U X çıkışlı, A U X çıkışıyla bağlamış olduğumuz U S B modülünden sağlayacağız. Burası.
Bu mu buraya?
Bakayım. Şu. Soğutucunun yanındaki.
Arkadaşlar montaj işlemini yaptık. Şu anda teybin çalışmasını test edeceğiz. Teybin elektrik bağlantısı kesildiğinden ötürü şifre istemekte. Şu an radyoda çalışır durumda. Modülümüz de devreye girmiş durumda. Tak Emre. Modülün devreye girmesi için kart okuyucu, U S B okuyucu ya da Bluetooth'ta bağlantı yapabilirsiniz. Şu an modül devrede. Modülün e, teypten ses çıkışını sağlamak için de boş bir kaset çalar kullanmaktayız. Şu an teybimiz kaset çalar kısmına girdi. Modülümüzdeki yani U S B flash'taki müzikleri şu an çalmakta. Ee, cihaz için Megane bir aracımızda biz çok uygun bir yer tespit edemedik. Alt kısmında görmüş olduğunuz yere güzel bir şekilde sabitleyeceğiz. Şu an sağlıklı bir şekilde sağ ve sol hoparlörlerden ses gelmekte. Ee, aracın kumanda kontrol, yani ses kontrolü çalışmakta.